Arkadaşlar merhaba. Birim rehberi serimizde şimdi inceleyeceğimiz birim Simaki Yiğitler. Mızraklı çavuşların, birim ağacındaki mızraklı çavuşların terfi birimidir arkadaşlar. Bu birime dair e, doktrinini de açtıysanız birim oturduğunda şu şekilde daha çok hasar verir. Hasarının yüz mü ne arttıran e, doktrini vardı. E, ve birim daha stabil olur, daha zor yıkılır. Bunu göz ardı etmeyin lütfen. E, keşiflerde çok fazla kullanırız. Bölge savaşlarında çok fazla kullanırız. E, kapının yerini almıştı hatta bir ara. E, ama oturturken keşiflerde bu bölgeyi savunacağım mesela. Şarjı attım. Tam dizilime geçti. Oturtuyorum arkadaşlar. Atların hepsini tutamasa da e, büyük ölçüde direnç sağlayacaktır. üç e, skill arkadaşlar can doldurma skill'i. O normalde bu Simaki Yiğitlerde yoktur. E, doktrinle e, kattığımız bir özelliktir. Biz genelde Simaki Yiğitleri mızraklı çavuşların tüm yan kutularını güçlendiren kutulara ve silahşörlerini de öyle doldururuz. E, ve bulabildiğimiz tüm mor doktrinleri takarız arkadaşlar. Nerf yesin yemesin. Simaki birimleri, yiğitler, paladinler her zaman güçlüdür. Mesela biraz şekli bozulduğunda bire tekrar basıp düzelmesini, birkaçı düzeldi gördüğünüz gibi tekrar oturtabilirsiniz. Ama size tavsiye, tavsiyem F üç pozisyonunda daha faydalıdır. F üçe alıp şarjı atıp arkadaşlar tam dizilime girdi, şarj bitmeden oturtmanızdır. Bu birimin de oynayışı bu şekilde. Eğer mızraklı çavuşu açarsanız on sekize kasarsanız terfi aldığında yirmi ikiye yükselebiliyorlar. Hiç olmazsa kasılmış bir biriminiz olur arkadaşlar. Ek olarak bakın birim daha aldı. V'ye basıyorum ya da tekrar böyle konumlandırıp oturtabiliyorsunuz arkadaşlar. Birim sağlam olduğundan içerisinden hemen diğer birimleri kaçırmayacaktır arkadaşlar. Yani bu birimi genelde şöyle X ile oynatıp hero'ları içine aldığında oturtarak oynatan da var. Birimi dondurma özelliği olduğundan birim ya da hero'yu anlık dondurmalar yaparak kolayca kesmenizi sağlayacaktır arkadaşlar. Umarım e, faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.